İbrahim Üzülmez.
İbo, İbo ya. İbo var ya, bizim sayemizde futbolcu oldu biliyor musun? Yanımızda. İbo kötü 3 tane kadroya denk gelseydi 3 sezon üst üste kaybolup giderdi arada.
Öyle mi diyorsun?
Yemin ederim. Ama hakkını verdi kardeşim.
Verdi.
Önemli iş yaptı abi. Meziyetleri doğrultusunda çok önemli. Bak şöyle söylüyorlar. İbo yeteneksiz falan diye. İbo'nun yeteneksizliğini ben sana anlatayım. Korkunç bir fiziki kalite çok iyi. Pozisyon bilgisi çok yüksek. Öyle kolay geçemezsin İbo'yu yani. Tamam mı? O böyle çıkarır ayağı yatarken. Tamam mı?
Tabii.
Onu bilmen lazım geçebilmen için. <laughs> Tamam mı? Yapışır, çeker, rahatsız eder.
Tabii.
Aksi bir tiptir sahanın içinde. İllallah edersin. Ama takıma katkısı yüksektir. Fizik kalitesi çok iyidir. Oyun bilgisi yüksektir. İyi niyetlidir. %100'üyle oynar her maç. Kaytarmaz. Güven aralığı çok yüksektir. Orta yapamıyor. Tamam abi, orta yapamıyor. Orta yapsa İbo'nun ne işi var Beşiktaş'ta?
Barcelona'da oynarım diyordu ya.
Ne işi var abi orta yapsa?